Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni evdeyim. Bugün taşınıyoruz sonunda. Ne zamandır geri sayım geri sayım, bugün taşınıyoruz arkadaşlar. Babam ve eşim diğer taraftalar ve oradaki dolapları söküyorlar. Daha sonra buraya getirecekler. Ben hemen çocukları anneme bıraktım. Oradan buraya geldim. Aynamın pisliğini görüyorsunuz. Bu tuvalet misafir tuvaleti hiç kullanılmadı. Burada da bu inşaat malzemeleri falan buraya koyuyoruz. Elimizin altında lazım olmayan. Ama dediğim gibi burası daha temizlenmedi. Birkaç temizlenmeyen yer daha var. Yani kapıları sileceğim ben şimdi bizimkiler gelene kadar. Başka yerleri süpürdüm, sildim şimdi. Onları hallettim. E, tabii ortalıkta kartonlar çok maalesef. Yani eşyalar kurulacak. Ben hemen içlerini yerleştireceğim. Daha gelen askıdaki eşyalarımı güzelce torbaladım. Onlar gelir gelmez hemen askılarını asası vereceğiz. Ama ona kadar işte yani kurulana kadar ortalık birazcık daha böyle olacak. Mutfağımız daha çok geç gelecek. Yatağımız çok geç gelecek. Yatağımızı da Mehmet Ali biz Türkiye'deyken aldı. Onu da tabii size söylemeyi unuttum ben. Aynen yatağı da sipariş ettik. Yatağımız da gelecek. Çocukların odası, çocukların yatakları gelecek şimdi. Hifa'nın bazası, Yusuf Selim'in yatağı odalarına yerleştirilecek. Hifagil'in şu anki odadaki dolabını da Yusuf Selim'in odasına kurduracağız. Hifa'ya yeni dolap alınacak. <clears throat> Koltuğumuz gelecek, televizyonumuz gelecek. Ondan sonra işte monte edilmesi gereken çok şeyler var. Birkaç gündür lambasızdık, sadece ampullerle idare ediyorduk. Dün sağ olsun bir arkadaşımız geldi, ampullerimizi yani lambalarımızı taktı. Diğer evden eşim sökmüştü, o da buraya hepsini monte etti. Yani buradan ona da çok çok <laughs> teşekkür ederiz. Zor günümüzde, dar günümüzde bize yardımcı oldu arkadaşımız. Yani şimdi küçük bir tura başlayalım biz. Şimdi mutfaktan ayrı devam ettiğimizde önce şurayı göstereyim size. Burası yatak odamız. Kolileri koyduk buraya. Dolabımız bu tarafa gelecek. Yatak da bu tarafa gelecek arkadaşlar. Kolileri lütfen görmeyin. Böyle burası yatak odası. Dün akşam eşim şu kenarlara silikon sıktı. Birkaç yer kalmış yani yapamadığı yerler. Onu da şimdi burada size göstereceğim nasıl yaptığını. Sağ olsun o da çekmiş birazcık.
Evet arkadaşlar. Saat şu an gece on bir. Ben silikonu çekeceğim. Şurada şöyle banttan kenarları e, dört milimlik böyle ara bıraktım. Silikonu çekip sonradan bandı çekip tam dört milimlik güzel bir e, kenar kalacak Allah'ın izniyle. Öyle düşünüyoruz. Evet.
Şöyle göstereyim. Burada bantlar bitmişti. Önce pembe, şey sarı, sonra pembesi bitti. Ondan sonra yeşille devam ettik. Böyle. Bakalım. Bir saatlik daha işim var. Gece saat on ikide işim biter. Otur, oturma odasını yapmayacağım. Oradaki eşyalar haftaya gelir Allah'ın izniyle. Ondan sonra orayı hallederiz inşallah. Evet, kırk dakika sonra ancak şurayı şöyle şurayı şuraya kadar çektim. Şöyle. Hayırlı akşamlar veya sabah mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Ya gerçekten ya ben çok yavaş çalışıyorum ya da bu iş gerçekten zor. Sadece iki saat içinde şurayı bir de yatak odasını yaptım. Yani buraya kadar. Kaldı şurası. Şöyle, ha şurayı da yaptım, evet. Ama saat sabah bire on var. Şurası bir de Yusuf Selim'in odası kaldı. Allah'ın izniyle yarın onu da yaparım. Arkadaşlar size hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Evet, eşimin o silikonları nasıl çektiğini gördünüz. Burası Hifa'nın odası. Hifa'nın odasına sadece yatak geleceği için bütün kartonları Hifa'nın odasına dizdik ve Yusuf Selim'in odasına hiçbir şey koymadık. Çünkü dolap orada kurulacak. Şöyle arkadaşlar, onun sadece oyun kutusunu <laughs> getirmiştim. Odasına koyduk. Yusuf Selim'in odası da şöyle. Daha sonra böyle geldiğimizde burası da oturma odamız arkadaşlar. Şöyle balkonuyla beraber. İlk ara girişimizin laminatı daha maalesef yapılmadı. Orayı da yapacaklar önümüzdeki günlerde. Onun için bu laminat malzemelerini de kaldıramıyoruz. Evden gördüğünüz gibi Hollywood şokelimizi getirdik, onu koyduk. Burada da maalesef laminatlar var. Balkonumuzun perdesi çekili çünkü güneş şu anda tam vuruyor buraya. Onun için orayı kapalı tuttuk. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ha bir de şey ara holde Yusuf Selim'in tam odasının karşısında banyomuz var.
Banyoyu da dün temizledim ama işte kurulacak eşyalarını da koyduk. Bezler falan var burada, yerlerini falan dün hep sildim. Bayağı kireç yani şey dökülmüş, boya falan damlamış. Onları bayağı kazımam gerekti. Öyle burası da, burası bulaşık çamaşır makinesinin ve troknanın yeri olacak. Öyle yani şimdilik böyle küçük bir tur çekmiş olayım. Daha sonra sizlere tamamını da gösteririm. Şimdi bekliyorum bakalım, ben onları beklerken de hemen <clears throat> kapıları sileyim. Yani şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Burası da temizlendi. Halısını getirmişler. Birazdan koltuk da gelecek. Lambamız buraya, dün bunu seçtim. Şu ipinin de düzeltilmesi gerekiyor. Dünkü gelen arkadaş sağ olsun hepsini taktı. Burası da, buranın avizesi de bu oldu. Yani durumlar şimdilik böyle. Daha eşya taşıyor bizimkiler. Eşim ve arkadaşı, babam da evde dolapları bozuyormuş. Yani öyle. İnanılmaz yoruldum. Gece zaten hiç uyumadım doğru düzgün. Yani bu bugünü bir atlatmak istiyorum sadece. Arkadaşlar annem yemek yapmış sağ olsun. Babam burada, eşim ve arkadaşları öbür tarafa gittiler. Ben de şimdi yemekleri almaya gidiyorum. Babaannem yemekleri hazır ettim gel dedi.
İyi, sen git al onları.
Aynen alayım geleyim aynen.
Oradan da direkt öbür tarafa git. Buraya gelme.
Baba yemeği burada yiyelim.
Burada nerede yiyeceğim?
Orada hiç yiyecek yer yok diyor Mehmet Ali. Halının üstüne sofra sereceğiz. Normal kendimizde yediğimiz gibi.
İyi, iyi.
Aynen yemeği buraya getireyim, burada yiyelim. Ben yani siz yerken ben geçerim öbür tarafa, bir bakayım ne var ne yok.
Buraya getir o zaman bunlar gelinceye kadar ben giderim.
Tamam. Tamam hadi baba, görüşürüz birazdan. Efendim? Açık kapı falan her şey gerik. Arkadaşlar şu an yüzümü görüp göremediğinizden çok emin değilim ama şimdi annemlere doğru gidiyorum. Bir de hemen Rewe'ye uğrayıp oradan ekmek ve çocuklara küçük bir şey alacağım. Bir korna oldu ama bana değildi. Şimdi yola konsantre olunca <laughs> birden fark edemedim. Şu anda çok kötü gözüküyor olabilirim. Ne olur şu an taşınma stresime verin. Allah kimseyi böyle günde yalnız bırakmasın arkadaşlar. Kimsenin evi, ocağı, düğünü, cenazesi yarıda kalmıyor. Bir şekilde hepsi oluyor ama yanınızda size destek olan insanlar oldu muydu? Tabii işiniz çok çok kolaylaşıyor. Allah eşimin iki arkadaşından, babamdan, kardeşimden hepsinden razı olsun. Ailelerinden de bir tane cumartesi günleri var. Onu da bizim için heba ettiler. Allah hepsinden razı olsun.
Yani şu anda bayağı stresliyiz. Aslında hepsi çoğu taşındı. Biraz benim işim kaldı şimdi. Hepsini yerleştirmesi var. Ve babamla eşim biraz sonra arkadaşları gitmesi gerekiyormuş. Onlara yemek, annem yemek hazırlamıştı sabah. Onlar gitmeleri gerekiyormuş. Onun için şimdi hemen acele yemekleri getirmeye gidiyorum. Sağ olsun annem de çocuklara bakıyorlar. Eğer bu streste bir de çocuklara kafa yormak zorunda kalsaydım herhalde beni bugün akşam hastaneden falan toplarlardı. Yani inanın gerçekten yapılan işten daha çok nasıl olacak stresi insanı daha çok yoruyormuş. Öyle yani arkadaşlar. Yani şimdilik durumlar böyle. Taşınma son hız devam ediyor. Son bir posta kaldı herhalde. Eski evimizin banyo, çocuk odası, yatak odası tamamen gitti. Şu an çamaşır makinesi Trockner. Bir de koltuğumuz aşağıda. Demin babam üzerinde oturuyordu koltuğun. Eşimleri bekliyor. Onlar hemen bir postayı yukarıya yıkıp geri gelecekler. Hemen onları yükleyip götürecekler. Yukarıda şu an sadece buzdolabıyla kelerdeki buzluğumuz kaldı. Tüm olan buzluğumuz kaldı. Onları taşıyacaklar. Onları da taşıdıktan sonra bitiyor arkadaşlar. İnşallah. Tabii böyle küçük ıvır zıvırlar kaldı. Mutfakta tabaklarım falan, onları da götürecekler. Yani böyle bizim şimdi mutfağımız gelene kadar idareten kullanabileceğimiz kadar. Yani onları da inşallah götürülürse yarın falan veya pazartesi günü en geç gelir, ben evi bir kere daha siler süpürürüm ve daha sonra yeni ev sahiplerine teslim edebiliriz arkadaşlar. Allah'ım onları da mutlu mesut yaşamak nasip etsin. Bizim çok güzel hatıralarımız, çok güzel anılarımız var. Yusuf Selim biliyorsunuz bu eve doğdu. Yani hastaneden bu eve getirdik onu. Onun için de yani biraz vedalaşması zor bu evden. Yani ben biraz öyleyim arkadaşlar. Bir şeye böyle çok bağlandığım zaman koparken biraz sıkıntı yaşıyorum. Öyle. Yani şimdi yemeği hemen alayım. Ondan sonra geri hemen eve gidip erkeklere sofra kuracağım. Çocuklara da şimdi Rewe'den bubble tea alacağım. Onların da gönlünü yapmak istiyorum. Çünkü dün de bütün günü hiç görmedim onları. Sabah dün ne zaman götürmüştüm? Öğlene doğru götürdüm galiba annemlere. Ondan sonra evdeki işlerimi halletmeye çalıştım. Dün de bütün gün oradalardı. Hatta Yusuf Selim annemlerde uyuyakalmış. Şifa'yla yine görüştük ama sabah Yusuf Selim gene uyandı. Hemen hazırladık. Çıktık dışarıya. Ve bugün yine akşam geç saate kadar muhtemelen onları göremem. Yani onların da bir gönlünü yapayım. Annemlerin asansörüne birisi hayrına un bırakmış.
Ay. Geldim. Birisi sucuk pişirmiş apartmanda. <laughs> Asansörün içi leş gibi kokuyor. Bakalım benim çocuklar beni görünce ne yapacaklar. Şöyle annemin yaptığı yemekleri göstereyim. Erkekler yemek yediler. Mercimek çorbası yapmış. Yanına pilav yapmış arkadaşlar. Patates köfte yapmış. Şöyle patates köfte yapmış. Bunları da çok güzel bir şekilde sarmış ve gönderdi. Şöyle soframız karışık ama artık kusuruma bakmayın. Salata, karpuz göndermiş. Yani e, çatal bıçağı varana kadar düşünmüş. Şimdi orada bir de siz aramayın diye. Şimdi size bir de dışarıda bizimkileri göstereyim. Cebelleşiyorlar. Şöyle bizimkiler yukarıya mı geliyor? Ha, aşağıya kelere indiler. Buzdolabı ve buzluğu taşıyacaklar şimdi. Daha şurada çocukların odasının bir dolabı, Yusuf Selim'in yatağı ve Hifa'nın yatağı duruyor. Onlar da gidecek şimdi. En son bunlar kaldı. Bir de televizyonla üç küçük eşya, yani böyle küçük torba gibi falan şeyler kaldı arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor, yemek yediler şimdi. Ben de sofrayı toplayıp yeni eve geçeceğim birazdan. Burada da benim kız. Hifa kızıyor ben öyle deyince. <laughs> Senin bir tane kızın var, o da benim diyor.
Arkadaşlar babamla beraber annemlere, çocuklarımın yanına geldim. Çok yorulduk. Hemen yukarıya çıkıp inşallah yatıp uyuyacağız. Yusuf Selim uyanmış. Birazcık da şimdi onunla da ilgilenirim. Ondan sonra hep beraber yatarız arkadaşlar. Yarın inşallah taşınmanın ikinci günü devam edecek. Bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.